Herkese merhaba. Yeni bir kolektif açılımla daha karşınızdayım ve bugün sizlerle aklınızdaki kişiyle olan ilişkinizde olası yakın gelecekte sizlere neler bekliyor, süreç nasıl ilerleyecek, buna bir bakacağız arkadaşlar. Kolektife ve niyetle bakımlarımı gerçekleştireceğim. Lütfen sizler de enerjiyle uyumlanmak için beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Şimdi belirli sorularla gideceğim. Öncelikle güncel genel durumuna bakacağız. Sonrasında ise sizlerle olan, sizlere karşı olan düşüncesine, duygusuna, niyetine, planına ve eylemlerine bakacağız arkadaşlar. Ve kolektif açılımın ardından da yine süper teşekkür alan arkadaşlarıma 3 kartla rehberlik alacağım. Hazırsanız açılıma başlıyorum. Lütfen sizler de uyumlanmak için bu noktadan aklınızdaki kişilere odaklanın ve benim sormuş olduğum soruları sanki sizin karşınızdaymış gibi, sanki ona soruyormuşsunuz gibi aklınızdaki kişileri gözünüzün önüne getirerek sizler de bir sorun. Hazırsanız başlıyorum. İlk olarak güncel durumunu soracağım. Şu an kendisini nasıl hissediyor? Nasıl bir süreçten geçiyor hayat akışında? Ona bir bakacağım arkadaşlar. Hop, hep de dişil enerji geldi. Hadi bakalım. Deste enerjimizde asılmış adamla. Şimdi şu anki süreçte deste enerjilerine baktığımda özellikle hem kalp tutan erkek ve hem asılmış adamla biraz daha duygusallaştı, biraz daha kendi içerisinde özellikle bir şeyleri sorguladığı bir süreçte olabilir. Artık bu noktada hayatı biraz askıya aldı. Mevcut atılımlarını, hareketliliğini biraz şöyle bir geri plana attı. Ve bu süreçte özellikle kendi içinde bir şeyleri sorgulayarak değerlendirdi.
Veya işte sizinle olan, ilişkinizle olan duygularıyla yüzleştiği bir süreç içerisinde olabilir. Evet, bu noktada belki bu zamana kadar çok fazla sorumluluklarından kaçmış, ilişki içerisinde kendisine var edememiş, biraz daha belki de size göre yüzeysel davranmış olabilir. Ama güncelde bu noktada bir şeyleri sorguladığı, bir şeyler de derinleşti ve duygusal olarak da aslında size olan bağlılığının, sevgisinin derinliğini hissettiği bir süreçte gibi görünüyor. Ve burada aslında mevcut enerjide 3 farklı dişil enerjiyle her ne kadar size karşı ciddi anlamda bir çekim istese de, her ne kadar bu noktada siz ona göre güçlü kişiler olsanız da, üretken, verimli, kendinden emin, etrafını yönetebilen, yönlendirebilen kişiler olsanız da, ilişki içerisinde çok fazla fedakar, verici olsanız da, bu noktada özellikle güven doğrultusunda, istikrar doğrultusunda, netlik doğrultusunda ayaklarınız yere sağlam basmış olabilir. Ve bu gücünüz, bu istekleriniz, bu kadar net ve istikrarlı oluşunuz aklınızdaki kişileri biraz korkutmuş, endişelendirmiş olabilir. Evet, geçmişten beri aslında sizinle ilgili mutlu aile tablosu çizmek istediğim, bu noktada bir şeyleri belki de oldurmak istediği ama gerek yaşam içerisinde, gerek kendisini ifade edememesi veya ilişki içerisinde sürekli bu tablonun oluşmasında, aile olmanızda, birlikte olmasında birilerinin ki özellikle annesinin onayını almak istemesi, onun takdirini, beğenisini almak istemesi biraz ilişkiyi belki de çıkmaza sokmuş olabilir. Ve bu sebeple biraz daha bu noktada kendisiyle yüzleşti. Belki de bu noktadaki eksiğini fark etti ve artık biraz daha işte hayatta neşeli olabilmek, keyifli olabilmek, sosyal olabilmek veya kendisini ifade edebilmek duygusuyla özellikle sizin beklentileriniz noktasında bir şeyleri değerlendirdi ve o romantizm kapısından artık geçmek istediği bir süreçte gibi görünüyor aklınızdaki kişiler. Devam edelim. Peki sizinle ilgili ne düşünüyor? Siz bu kişinin düşüncelerinde nasıl yer ediyorsunuz?
Sanki fevri bir karar almışlar gibi. İşte burada özellikle kendilerini ifade edememesi, duygularını çok fazla ifade edememesi, sürekli birilerinin takdirini, onayını alma çabası, birileri için ilişkiyi feda etmesi, ilişkiyi belki de askıya alması, durdurması güncelde onun biraz kendi içinde de, kendi kendisine de kızmasına sebebiyet veriyor olabilir. Ciddi anlamda bir özgürleşme isteği var burada. Der ki evet fevri davrandım belki, sert davrandım belki, çıkışlarım oldu belki ama bu noktada benim onunla ilgili bir şeyleri oldurabilmem adına biraz özgürleşmem, biraz daha bireysel olmam, biraz daha belki de kendi hayatıma odaklanmam gerekiyordu dediği bu süreçte. Bu sebeple aslında biraz sessizleşti, biraz kendi içine yöneldi ve buradaki eylemi gerçekleştirebilmek adına bir şeyleri sorguladığı, değerlendirdiği bir süreçte gibi görünüyor. Devam edelim. Evet, uzaklaşmış ve uzaklaştığı için de öfkeli. Şu anki süreçte der ki eyleme geçmem gerekiyor biliyorum ama bunu yapabilmem için de, bunu gerçekleştirebilmem için de benim özgürleşmem gerekiyor. Biraz daha kendi hayatıma odaklanmam gerekiyor. Belki de sorumluluklarımdan, yüklerimden, sınırlarımdan kurtulmam gerekiyor dediği bir süreçte eyleme geçme isteği kuvvetle muhtemel ilerleyen süreçlerde çok daha hakim olacak ki özellikle bu sessizliğin ardından, bu içsel sorgulamalarının ardından artık vereceği karar doğrultusunda bir özgürleşme noktasında özellikle bir eylemde bulunacak olabilir ve bu noktada sizinle ilgili tekrar bir adım atma niyetinde olacak olabilir aklınızdaki kişiler. Peki duyguları nedir? Size karşı ne hissediyor? Kalbinin derinliklerinde neler var? Öncelikle sizin gidişinizle, uzaklaşmanızla, aranıza giren ayrılıkla bu soğukluğu en derinden hissediyor diyebilirim. Ve şu anki süreçte aslında aranızdaki duygusal bağın farkında, biraz bu noktada bir şeyleri düşündüğü, değerlendirdiğim ve tekrar belki de bir araya geleceğiniz günün düşüncesini, hayalini kurduğum, bunlarla ilgili bir şeyleri değerlendirdiği bir süreçte gibi görünüyor. Tekrar anlaşma yapmak, tekrar orta yol bulmak, tekrar uzlaşma sağlamak, ona karşı belki de size karşı empati duymak, empatiyle yaklaşmak, beklentileriniz noktasında sizi anlamaya çalışmak ve aradaki duygusal paylaşımı tekrar başlatabilme noktasında bir şeyleri daha net, daha kararlı olarak ilerletmeye ihtiyaç duyuyor bu kişi. Devam edelim.
Siz onun hayatında, onun hayatını canlandıran bolluğu ve bereketisiniz ve şu anki süreçte özellikle dünya kartıyla bu kısıtlamalardan, baskılardan, zorlamalardan sıyrılıp, üzerindeki engellerden, ilişkideki engellerden kurtulup sizinle mutlu, uyumlu, romantik bir tamamlanma içerisinde olmak istiyor ve sizinle yeni bir döngü, yeni bir sayfa başlatmak istiyor gibi görünüyor. Çünkü dördüncü çakrayla aranızdaki duygusal bağ aslında koşulsuz bir sevgiden ibaret olduğunu farkına varmış gibi ki deste enerjilerine de baktığımda hem güç kartı hem birinci çakra ciddi anlamda bu noktada artık eyleme geçebilmesi adına, bu ilişkide bir şeyleri başlatabilmesi adına, sizin beklentilerinizi karşılayabilmesi adına kendisini var etmesi, kendisine güvenmesi ve bu noktada cesur bir şekilde inisiyatif alarak artık bir şeylerin startını vermesi gerektiğinin, eyleme geçmesi gerektiğinin farkında gibi görünüyor. Hemen altında da mahkeme kartıyla uyanışını gerçekleştirmiş veya yakın bir süre içerisinde ciddi anlamda bu uyanışa geçecek olabilir. Bu yıkımın ardından, bu ayrılığın ardından, bu uzaklığın ardından, bu sorgulamalarının ardından artık kalp hanesinde, duygu hanesinde onda bıraktığınız etkiyi fark edecek gibi görünüyor. Peki, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili güncel niyeti nedir? Şu an niyetinde, planında ne var? Ne yapmak istiyor bu kişi? Bu ilişki için nasıl bir yol izlemek istiyor? Şimdi aradaki duygusal gelgitlerle arada ciddi anlamda kırgınlıklar, haksızlıklar olabilir ve bu noktada güncelde özellikle tekrar bir uyum yakalamak, aranızdaki farklılıklara, değişkenliklere rağmen tekrar ilişkide bir adaptasyon süreci içerisine girmek ve bunun için eyleme geçme noktasında da özellikle Doğru zamanı beklemek istedikleri bir süreç var gibi görünüyor. Ve bu noktada der ki evet ben ona beklentilerini karşılamak istiyorum. Maddi manevi ona güven verecek şekilde, ona değer verecek şekilde uzun vadeli kalıcı bir birliktelik adına eyleme geçmek istiyorum dedi bir süreçte gibi görünüyor. Ve artık gene tılsım elementi toprakla beraber geldiği için, toprak elementiyle beraber geldiği için artık bazı şeyleri daha görünür, daha aleni, daha aşikar bir şekilde toplum önünde yaşamak istiyor olabilir. Ve burada da artık somut bir şekilde maddi manevi bir yöneliş, bir hareketlilik, bir eylemlilik ilerleyen süreçlerde olacak gibi görünüyor. Tekrar bu ilişkiyi değerlendirmek adına, bu ilişkiye değer katmak adına, ilişkide her iki tarafında karşılıklı olarak hak ettiği değeri belki de alabilmesi adına ciddi anlamda cesur bir şekilde, kendinden emin bir şekilde harekete geçecek gibi görünüyor arkadaşlar. Peki sonuç ne olacak? Aklınızdaki kişilerin güncel bu durumu olası yakın gelecekte sizleri nasıl etkileyecek? Bu süreç size nasıl yansıyacak? Bunu da bir görelim istiyorum. Bütün bu olanların sonucunda siz ne yaşarsınız? Bu ilişkide sizin bilmeniz gereken nedir? Şimdi şöyle söyleyeceğim. Sizler de bu ilişkide aslında aklınızdaki kişilerin özellikle üçüncü kişilerle alakalı, üçüncü durumlarla alakalı, engelleriyle alakalı ciddi anlamda elinin kolunun bağlı olduğunu ve bu noktada size gelmekte biraz zorlandığını düşünüyor olabilirsiniz. Evet, bu durum sizleri de biraz çaresiz hissettiriyor. Ve bu noktada aklınızdaki kişilerin özellikle içinde bulunduğu engellerden, sınırlamalardan, baskılardan kaynaklı size tekrar adım atabileceği noktasında, ilişkiyi tekrar başlatabileceği noktasında biraz kaygılarınız, endişeleriniz olmuş olabilir. Her ne kadar bu noktada ona güvenmek isteseniz de biraz bu durum sizi etkiliyor gibi görünüyor. Çünkü diyorsunuz ki evet aramızda zorluklar var, engeller var, onun bağlı olduğu, bağlılık çalıştırdığı belki de konular var ve bu durum benim canımı çok sıkıyor dediğiniz, biraz bu noktada kendi kendinize belki de eziyet ettiğiniz, kendinize çok fazla yüklendiğiniz bir süreç içerisinde olabilirsiniz.
Ama burada özellikle altın tutan kadınla beraber ilerleyen süreçlerde artık bu kırgınlıklar, kaygılar, üzüntüler, çektiğiniz derin acılar sonlanacak gibi görünüyor. Ve tekrar burada hak ettiğiniz o değeri, o maddi manevi değeri, gücü elinize alacaksınız gibi görünüyor. Tılsım Kraliçesi ile eşdeğer bir kart arkadaşlar. Maddi anlamda, manevi anlamda bütün o gücü, otoriteyi net bir şekilde, somut bir şekilde, elle tutulur, gözle görülür bir şekilde elinde tutar bu kişi. Bütün bu engellere rağmen, bütün bu aradaki zorluklara rağmen, çekilen sıkıntılara rağmen artık gelecek potansiyelde biraz daha o gücü hissettikleri, o beklentilerinin karşılandığı net, somut ve istikrarlı bir şekilde, daha da önemlisi kararlı bir şekilde beklenen adımların geldiği bir süreç olacak olabilir. Hemen ardından da Uranüs'le beraber, Joker kartıyla beraber ciddi anlamda bir değişimden bahsediyor olabiliriz. Bir sıfırlanma enerjisinden bahsediyor olabiliriz. Özellikle aklınızdaki kişilerin içinde bulunduğu durumla alakalı, içinde bulunduğu olumsuz koşullarla alakalı ciddi anlamda bir başkaldırı durumu yaşanacak olabilir ve bu noktada ilişkiye yeni bir yön verme, yeni bir rota çizme ve ilişkide yeniden bir şeyleri başlatma enerjisi, yeni bir döngü başlatma enerjisi hakim olacak olabilir. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Ve süper teşekkür satın alan arkadaşlarımın 3 kartla mesajını almaya niyet ediyorum. Evet, kılıç üçlüsü gene gelecek hanesinde geldi. Sizlerde de ki şu anki süreçte zaten merkez kartta kılıç onlusunun gelmesi. Her ne kadar her şey yolunda mesajı verseniz de içten içe o yıkılmışlık sizi biraz etkilemiş, bayağı etkilemiş, biraz değil.
Şimdi güncelde bir takım kıskançlıklar olabilir. Özellikle üçüncü kişilerle alakalı burada daha çok yansıyor gibi görünüyor. Araya giren üçüncü kişiler, işte sosyal çevre, sosyal arkadaşlıklar, aile, bunlarla alakalı bir takım olumsuzluklar olabilir ama burada daha çok sanki yeni bir partner, aklınızdaki kişilerin hayatında olan bir partnerle alakalı bir takım böyle kıskançlıklar çalıştırdığınız bir süreçtesiniz gibi görünüyor. Evet, geçmiş olarak baktığımızda gayet uyumlu, gayet alma verme dengesini sağladığınız, bu ilişkide kendinizi canlanmış hissettiğiniz, yenilenmiş hissettiğiniz bir süreç olmuş gibi görünüyor ama bu çok uzun sürmemiş olabilir. Çünkü burada aklınızdaki kişilerin özellikle takdir alma, onay alma durumuyla alakalı yaşattığı bazı sıkıntılar sizi ciddi anlamda hırpalamış gibi görünüyor. Bu sebeple ilerleyen süreçlerde her ne kadar üçüncü kişi, üçüncü durum engelleri olsa da, her ne kadar süreç belki de sizler için zorlayıcı olsa da, her ne kadar baskılansanız, sınırlandırılsanız, bir kalıba belki de sığdırılmaya çalışsanız da artık burada özellikle sabırlı olduğunuz sürece, özellikle siz bu ilişkide yapmanız gereken şeyleri yaptığınız sürece, sabırla, inançla, metanetle davrandığınız sürece bu döngünün tamamlanmasını sağlayabilirsiniz gibi görünüyor. Özellikle ikili ilişkilerin kuralına uygun bir şekilde, inançlı bir şekilde davrandığınız takdirde her ne kadar süreç sizler için zor olsa da er ya da geç burada mutlu sona ulaşma potansiyeliniz oldukça yüksek gibi görünüyor. 3 kartla dedim ama netleştirmek istiyorum. Evet. Çünkü burada artık ilişkiyi savunma noktasında bir takım aklınızdaki kişilerde bir mücadele, bir emek, bir çaba sarf edecek olabilirler. Onlar tarafından da ciddi anlamda bir uyanış belki de gerçekleşecek olabilir. Ve bu noktada tekrar duygusal olarak sizlerle bir şeyler başlatabilme adına ciddi anlamda bir mücadele içerisine girecek olabilirler. Sadece burada şunu söylemek istiyorum. Bu zorlu süreç esnasında aklınızdaki kişiler size adım attığında, tekrar bir şeyler başladığında bu zorlukların, baskıların, aradaki engeller sebebiyle birbirinizi kırıp dökmemenizde fayda var gibi görünüyor. En azından bir tarafın biraz daha sakin kalması, biraz daha süreci mantıklı bir şekilde ilerletmesinde fayda var gibi görünüyor. Süreç oldukça zor, oldukça evet sıkıntılı olabilir. Aranızdaki engeller böyle ha deyince kalkacak durumlar olmayabilir. Ama sabırla ilerlediğiniz sürece, birbirinize bağlı olduğunuz sürece, yapabileceklerinizin farkında olduğunuz sürece bu döngüyü de tamamlayabilirsiniz gibi görünüyor. Dilerim her şeyin en güzeli sizler için olur diyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar.